Ve dikkatle okuduğun, okunduğunda görüşme tutanağı Öcalan'ın ciddi bir endişe duyduğu, hayatından endişe duyduğu orada dahi e, hissediliyor. Çünkü diyor ki beni burada da hedef alabilirler. Ve anlıyoruz ki devlet oraya bir ekstra koruma vermiş e, bu gelişmeler üzerine. Orada Ahmet diye birinden söz ediliyor. Artık sizin korumanızdan sorumlu olacak deniyor oradaki yetkililer tarafından. Görüşmede üç devlet yetkilisi var, iki e, DEM heyetinden iki kişi var ve Öcalan var. Ve diyor ki Öcalan e, buranın en büyük avantajı e, işte Mossad'ın etki alanından uzak olması. Hizbullah liderlerini silip süpürdüler, beni de burada pekala sızıp öldürebilirler diyor. Bu da çok derece ilginç. Dahası e, Pervin Buldan'a e, uyarıda bulunuyor. Sıradaki hedef sensin diyor. Bir numaralı hedefsin diyor. Ve orada Pervin Buldan Roma'da yaşadığı bir trafik kazasını hatırlatıyor. Ve Öcalan diyor ki işte Roma, Mossad'ın çok etkin olduğu bir yer ve e, işi bozmak için işlediği bu barış süreci, işi bozmak için bunu yapabilirler diyor.